Merhaba arkadaşlar, fiil ve ek fiil ile dil bilgisi yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber çekimli fiil nedir ki fiille aynı anlama geliyor. Fiil kipleri nelerdir, ek fiil nedir, birleşik zamanlı fiil nedir bakacağız. Ama öncesinde geçen haftaki videonuzun altında çok önemli yorumlar gördüm. Çok değerli yorumlar yapmışsınız. Hepsine bizzat tek tek cevap verdik ama bir kez daha burada herhangi bir bilimsel hata olmaması için, üniversite sınavında herhangi bir soruyu yanlış yapmamanız için bir kez daha duyuru yapıyorum. Arkadaşlar, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü bakın burada yanımızda sadece yazım kuralları için bizim için geçerlidir ve Türk Dil Kurumu'nda bazen şey sözcüğüne zamir der, bazen isim der, bazen sıfat der, farklı farklı şeyler söyleyebilir. İle sözcüğüne bazen bağlaç der, bazen edat der ama bizim için Türk Dil Kurumu yazım kuralları haricinde geçerli değildir. Bizim için geçerli olan Milli Eğitim Bakanlığı'dır ve Milli Eğitim Bakanlığı her yıl iki bin yirmi yılında da, iki bin on dokuzda da, iki bin on sekizde de Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını ve kazanım açıklamaları verir. Bu kazanım açıklamalara göre arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı, bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Bakın Ö S Y M tarafından iki bin yirmi yılında, bakın burada yazıyor. iki bin yirmi yılında gerçekleştirilecek T Y T ve A Y T sınavlarına esas kabul edilen kazanımlarda dokuzuncu ve onuncu sınıf öğretim programında edat ve bağlaçta, bakın bunlar Milli Eğitim sayfalarıdır arkadaşlar. İle sözcüğü edat da olabilir der. İle sözcüğü, ile sözcüğü bağlaç olabilir der. İlenin olduğu yere V koyuyorsanız bağlaçtır. V koyamıyorsanız edattır der. Bağlaca geldiğinde de ilenin olduğu yere V koyamıyorsanız edattır der. Dolayısıyla bununla alakalı yine iki bin on dokuz yılı baskısında bakın. Burada ileye edat demiş. Ne bu? iki bin beş baskısı, iki bin on baskısı hep ile edattır diyor. Bu değil arkadaşlar. Burada kesin olan bir şey varsa ile sözcüğünün Milli Eğitim Bakanlığı'nın ne kabul ettiğidir. Çünkü Ö S Y M onu kabul eder. Milli Eğitim Bakanlığı devlet kitaplarından alınmış bu paragrafta ile kelimesi edat olarak kullanılmıştır diye sorular gelmiştir. Veyahut da başka bir yine örnek sorularda Milli Eğitim Bakanlığı kazanım sorularında edat bu parçada söz edilen anlam ilgilen herhangi birini katmamıştır der. İle sözcüğünü yine edat olarak kabul etmiştir. Dolayısıyla sizler sınavlara hazırlanırken mutlaka mutlaka yazım kurallarda T D K'yi ama sınav sorularıyla alakalı kısımlarda mutlaka mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarını kale almalısınız. Bunu burada söylemek istiyorum. Yine Ö S Y M de defalarca bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ile bağlaç olarak kullanılmamıştır der. İle farklı görevdedir der, edat olarak kullanıldığını sorar. İlenin bağlaç olarak kullanılıp kullanılmadığını, edat olarak kullanılıp kullanılmadığını sormuştur. Dolayısıyla burada hem Ö S Y M hem Milli Eğitim Bakanlığı ileyi kimi zaman edat, kimi zaman bağlaç kabul eder. Bu bilgiyi hızlı bir şekilde verdikten sonra bu lokum konumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi çekimli fiil kullanılmıştır diye bir soru sorduk. Bu güzel bir soru. Neden? Çünkü esasında çekimli fiil demek fiil demek. Bunu zaten biliyorsunuz. Fakat bu konuda, bu dersimizde sizlere biraz daha işin stratejik, biraz daha işin taktiksel kısmını göstereceğiz arkadaşlar. Hava kararmak üzereyken uçağımız İstanbul'daydı cümlesinde fiil yoktur. İstanbul'daydı sözcüğü ek fiil almış bir isimdir.
Kararmak bir fiilimsidir. Üzereyken yani bir hayır bunların burada kararmak kararmamak diyebiliriz ama bu bir fiilimsidir. Bu da ek fiil almış bir isimdir. Konuşanların kim olduğunu anlamak isteyenler vardı. Bakın vardı ek fiil almış bir isimdir ama konuşan konuşmayan, olduğunu olmadığını anlamak anlamamak, isteyen istemeyen fiilimsidir. Yani Adana seçeneğinde de Bursa seçeneğinde de çekimli fiil, diğer bir deyişle fiil yoktur arkadaşlar. Şu hayatta en sevdiği şey kitap okumaktı. Bakın bu da zor bir cümle. Zor bir soruyla başlıyorum dersimize. Muhtemelen bu soruyu birçok arkadaşımız yanlış yaptı şu anda. Şimdi burada okumak fiilimsisi, bak okumak fiilimsisi idi ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Sevdiği zaten sıfat fiildir. Okumak da isim fiildir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğinde de herhangi bir çekimli fiil yoktur. Onlar geldiyse onun burada olma ihtimali yoktu. Yok sözcüğü, yok sıfatı idi ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Ülkemizin bozkırlaşan alanlarını ormanlaştırmak gereklidir dediğimizde gerekli sıfatı dir ek fiilini alaraktan dir ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Ormanlaştırmak, ormanlaştırmamak fiilimsidir. Bozkırlaşan, bozkırlaşmayan fiilimsidir. Hayda hocam, e, E'de de yoksa nerede çekimli fiil var? Cevabımız Denizli. Peki buldunuz mu? Bulamadıysanız ben söyleyeyim. Geldiyse, gelmediyse, idi ise yani görülen geçmiş zamanın şartı birleşik zamanlı bir fiil burada bizim cümlemizin çekimli fiili olmuştur. Dolayısıyla bu derste sizlere cümlenin sonundaki her kelimenin fiili olmayacağını, ortalarda mame eki alanların fiilimsi olabileceğini, fiillerin bazen böyle zarf tümleci de olabileceğini, yüklem de olmayabileceğini göstereceğiz. O yüzden arkanıza yaslanın ve dersimize başlayalım. Şimdi evimizin bahçesi diye bir cümle olmaz. Ya da Ahmet bugün çok diye bir cümle olmaz. Herkes derse dikkatli. E, böyle bir cümle olmaz. Çocuklar eve çok geç. Böyle bir cümle olmaz. Bunu her zaman verdiğimiz örneği bir kez daha vermek istiyorum. Nasıl vagonlarla tren gitmiyorsa, mutlaka mutlaka bir lokomotife ihtiyaç varsa, biz de lokomotif gelince treni hareket ettirebiliyorsak, Türkçe'de de cümlenin yüklemi olmazsa cümle oluşmaz. Şimdi ama yüklem de her zaman fiil demek değildir. Evimizin bahçesi güzeldir dediğimizde güzeldir sözcüğü bir yüklemdir ama güzeldir sözcüğü bir isimdir. Dolayısıyla bu cümlede fiil yok hala. Ahmet bugün çok mutluydu dediğimizde mutluydu sözcüğü lokomotiftir. Yani cümleyi cümle yapmıştır. Yani yüklemdir ama fiil değildir. Herkes dersi dikkatli dinliyor dediğimizde işte bu sözcük bir lokomotiftir ve bu sözcük bir yüklemdir ve bu sözcük de bir fiildir. Biz bunu biliyoruz ki hocam, biz zaten Türkçe bizim ana dilimiz. Bunu zaten doğduğumuzdan beri biliyoruz diyebilirsiniz ama ben bunu yabancılara anlatırken şunu söylüyorum. Diyorum ki bak, dinliyor sözcüğünü sen dinlemiyor diye mame ile olumsuz yapabiliyorsun. İşte bu yüzden bu fiildir diyorum. Mutluydu, mutlu maydı diyemiyorsun. Güzeldir, güzel midir diyemiyorsun. Güzel sözcüğü bir isim, mutlu sözcüğü bir isim. Bunlar ek fiil alarak yüklem olmuş. Ama dinliyor sözcüğü zaten fiil diyorum. Çocuklar eve çok geç Vardı dediğimizde çocuklar eve çok geç ulaştı manasına geldiği için ve vardı varmadı diye olumsuz yapılabildiği için arkadaşlar burada varmak bir fiildir. Ama Atatürk'ün bir atı vardı dediğimizde bak bu varlık ve yokluktan bahsediyor. Dolayısıyla buradaki var ismi ne olmuş? Gördüğünüz gibi ek fiil olarak yüklem olmuş. Bu siyahlar fiil değil arkadaşlar. Ama şu morlar birer fiil. Kapıyı sessizce açtı dediğimizde açmak eylemi e, yüklem olmuştur ve fiildir. Siz bunu açmadı diye olumsuz yapabilirsiniz. Mame ekili olumsuz yapılabiliyor. Ama karnım inanılmaz açtı dediğimizde aç ismi, aç sıfatı idi ek fiil olarak yüklem olmuş oluyor. Dolayısıyla güzeldir sözcüğü yüklem ama bir isim. Mutluydu sözcüğü yüklem ama isim. Vardı sözcüğü yüklem ama isim. Açtı sözcüğü yüklem ama isim. Fakat morla yazdığımız dinliyor sözcüğü bir fiil arkadaşlar. Vardı ulaştı manasına geldiği için fiil. Açtı açmadı diyebildiğimiz için fiil. Fiilleri çok iyi anlayacağız. Fiiller ve yüklemler arasındaki farkı çok iyi bileceğiz. Cümlenin sonunda gördüğümüz cümleyi bitiren o karizmatik ifadeye biz yüklem deriz, lokomotif deriz. Ama lokomotifler kimi zaman mame eki alamayan isimler olur, kimi zaman da bildiğimiz fiiller olur. Şimdi mesela yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisi çekimli eylem yoktur demiş. Yani çekimli eylemden kastı ne? Eylem yoktur demek istiyor. Yani fiil yoktur demek istemiş. Şimdi bakalım sorumuza. Şemsiyesine dayanarak yürüyüp iki yandaki bostanlara, marullara baktı. Baktı bakmadı diyebiliyoruz, bu bir fiil. Ve cümlenin sonunda ve haber kipiyle çekimlenmiş. Tren sesini işitince hemen durdu. Durdu durmadı diyebiliyoruz. Çekimli fiil haber kiplerinden görülen geçmiş zaman almış. Vakit erkense de Kumkapı kalabalıktı. Şimdi kalabalıktı sözcüğü kalabalıkmadı diyemiyoruz ve kalabalık idi diye ek fiil almış. Dolayısıyla kalabalık idi diye ek fiil aldığı için biz bu sözcüğe kesinlikle fiil diyemeyiz. Bu bir isimdir arkadaşlar. Hava sıcak olduğundan sırtındaki palto adeta asılıyordu, asılmıyordu diyebiliyoruz. Bu bir fiil. Tren geçtikten sonra ağır adımlarla yoluna devam etti. Devam etti, devam etmedi diyebiliyoruz. Bunlar fiil. O zaman burada durdu bir fiil, baktı bir fiil, asılıyordu bir fiil, devam etti bir fiil ama kalabalıktı, ek fiil almış bir isim. Bir de fiilimsiler var, onları da hatırlayalım. Dayanarak dayanmayarak diyoruz ama bu zaten fiilimsi, hiçbir önemi yok. Yürüyüp yürümeyip diyebiliyoruz ama bu zaten fiilimsi. İşitince işitmeyince ya da olduğundan olmadığından ya da geçtikten geçmedikten sonra. Bunlar da fiilimsi. Bunları da sonra göreceğiz. Ama cümleyi bitiren, cümlenin sonuna şak diye gelip adeta bir lokomotif gibi trenin yürümesini sağlayan şey yüklemdir. Yüklem mame eki aldıysa, bakın buradakiler gibi alabiliyorsa biz buna fiil diyoruz genellikle. Ama kalabalıktı sözcüğü ek fiil almış bir isim. O yüzden çekimli eylem yoktur da cevabımız üçüncü cümle. Ceyhan seçeneğinde çekimli eylem yok. Kalabalık sözcüğü ek fiil alarak yüklem olmuş. Şimdi ÖSYM bize neyi sorar? Öğrenciler dersi dinliyordu dediğinde çekimli fiil var mı der. Siz diyeceksiniz ki dinliyor dinlemiyordu. Burada çekimli fiil var diyeceksiniz. Fiilin kepi nedir derse şimdiki zaman hikayesi. Bakın şimdiki Zaman var burada gördüğünüz gibi. Şimdiki zamandan sonra da şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Niye? İdi ek fiili var. Ek fiil var mı? Evet, bu ek fiili birazdan öğreneceğiz zaten. İdi ek fiili vardır diyeceksiniz. Ee, fiilin kipi nedir diye yazmış arkadaşlar. Burada yanlış yapmış grafiker arkadaşlar. Fiilin anlamı nedir derse bunu da öğreneceğiz. Kılış, durum, oluş fiilleri var ki bunları zaten ÖSYM artık sormuyor. En son bin dokuz yüz seksen üç Ö Y S'de sordu. Kılış fiili hani onu kılmak, bunu da zaten birazdan göstereceğim. Onu kılıyor diyebildiğin için e, nesne alabilen fiillerdir. Onu durdu, onu durum diyemediğimiz için bunlar nesne alamayan durum fiilleridir. Bir de değişim bildiren oluş fiilleri vardır. Buraya bakacaksınız. Onu dinliyordu diyebiliyoruz mu? O zaman bu kılış fiilidir. Buna iş fiili denir. Bunu ÖSYM artık sormuyor. Bunu geçli geçsiz diye soruyor. Birleşik yapılı bir fiil mi? Bunu fiil yapısından öğreneceğiz ama bir kez daha söylüyorum. Dinlemek sözcüğü, dinlemek sözcüğü birleşik yapılı değildir arkadaşlar. Anlamına göre az önce söylediğimiz gibi kılış fiil demiştik. Nesnesine göre işte geçişli ya da geçişsiz diyeceksiniz. Onu diyebildiğimiz için geçişli olacak. Öznesine göre de öğrenciler dinliyordu. O yüzden etken olacak. Bunları zaten fiil çatısında öğreneceğiz. Şimdi gelin burada çekimli fiilin ne olduğunu öğrenelim. Ama öncesinde şu farkı bir kez daha hatırlayalım. Fiilimsiler arkadaşlar, şöyle kapatmak istiyorum. Hatta reklam olmasın diye şimdi bizim normalde paragrafixlerimiz var, gramatiklerimiz var ama reklam olmasın diye T D K'nin sözüyle kapatıyorum. Bakın T D K sözüyle kapatıyorum burayı. Şu kısmı kapatıyorum. Şimdi buraya dikkatlice bakın. Okuyan diye bir kelime size bir lokomotif havası veriyor mu? Yani cümle bitirebilir mi? Okuyan. Ne diyorsun hocam? Devamını getir dersiniz. Geldiğinde ne diyorsun hocam? Devam et dersin. İşte çalışmak, e, yani e, gezip, bak bunların hep her biri esasında an ekini almış, yani sıfat fiil ekini almış, dığında ekini almış, zarf fiil ekini almış, mak isim fiil ekini almış, ip ekini almış fiilimsilerdir. Bunlar fiilimsidir yani. Bunlar bir vagondur. Bunlar bir lokomotif değildir. Bunlar cümleyi bitiremez. Şimdi fiillere geçiyorum. Bakın şimdi. Okudu. Nokta. Haber kipiyle çekimlenmiş. Geldi. Nokta. Haber kipiyle çekimlenmiş. Çalışıyor. Nokta. Şimdiki zaman haber kipi. Gezmeli. O gezmeli. Nokta. Bak bunlar adeta bir lokomotif. Bunlar cümleyi bitirebiliyor. Bunlar haber ya da dilek kipleriyle çekimlenebiliyor ve cümleyi bitiriyor. Bakın başka bir fiil söyleyeyim size. Gel. Bak bu emir kipiyle çekimlenmiş. Hiçbir ek almamış gibi duruyor ama emir kipi ek almadığı için bu da bir cümle bitirebildiği için bu da bir lokomotiftir. Gel. Peki geliyorum. Kim? Sen gel diyebiliyorsun. Yani bunların her biri bir cümledir. Okudu o okudu, geldi o geldi, çalışıyor o çalışıyor, gezmeli o gezmeli, gel sen gel dersin, cümle yaparsın. Bunların ilk harflerini büyük yaptığın zaman da yazım hatası olmaz. Ama şuraya bak, okuyan, oui, geldiğinde ne? O çalışmak, efendim gezip, bunlar fiilimsidir. Ek fiile bakalım şimdi. Ek fiil de genellikle isimlere gelir ki ÖSYM daha çok isimlere gelen halini sorar. İsimler ek fiil alarak yüklem olur. Kitaptır. İşte onun en sevdiği şey kitaptır. E, gitmek istediği tek yer okuldur bak. Dur ek fiil almış. Bazen de fiillere gelir ki bunu sormaz ÖSYM. ÖSYM daha çok bunları bileşik zamanlı fiil diye sorar. Yani çalışıyor fiili şimdiki zamanda çekimlenmişken bir anda idi ek fiilini almıştır. Gezmeli fiili, gezmek fiili gereklilik kipi, gereklilik kipinin rivayeti olur. Ek fiili biz daha çok şurada görürüz. Yani isimleri yüklem yapmasını görürüz. Buradaki görevi ise fiili bileşik zamanlı yapmasıdır. Şimdi gelin bunların detaylarına girelim.
Burada bir tane sorumuz var mesela. Fiille fiilimsi arasındaki farkı görmemizi isteyen bir soru. Diyor ki fiiller kipekleriyle çekimlenir. Neydi kipeklerimiz? Yor şimdiki zaman vardı. Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Bir de haber kiplerimiz vardı. Meli malı, gereklilik kipi, S S A e, dilek şart kipi, A E istek kipi, bir de emir kipi. Onun eki yoktu. Şimdi bakalım. Daha yaşayacak güzel günler var diyordu. Biz şimdi ecek acağa bakacağız. Yaşayacak güzel günler var diyordu bak. Şimdi burada nasıl günler? Yaşayacak günler, güzel günler. Bunların hepsi bu bir ecek acak sıfat fiil ekidir arkadaşlar. Köylüler kışlık yiyecekleri şimdiden hazırlıyorlar. Yiyecek. Bak burada sıfat fiil eki ama artık isimleşmiş. Herkes bilecek bu sözlerin değerini bir gün. Bu sözlerin değerini bir gün herkes bilecek demek istiyor. Bak burada bilecek cümlenin lokomotifi, olmazsa olmazı ve gelecek zaman ekiyle çekimlenmiş bir fiil bu. Adamın cebinde ekmek alacak parası bile yokmuş bak. Bu cümlenin lokomotifi yokmuş sözcüğü. Ne yok? Ekmek alacak parası. Nasıl para? Ekmek alacak para. Bu da yine sıfat fiil. Yakacak parasını denkleştirmek için tasarruf yapmalıyız. Yapmalıyız burada fiilimiz. Nasıl para? Ne parası? Yakacak parası bak. Burada yakacak parası, alacak para, kışlık yiyecek, yaşayacak günler. Bunların her biri sıfat fiili. Ama bu sözlerin değerini bir gün herkes bilecek dediğimizde işte Ceyhan seçeneğinde bilecek sözcüğü arkadaşlar ecek acak kip ekini almış bir fiil olmuş oluyor. Şimdi fiil kiplerini bir daha hatırlayalım. Haber kipleri zaman anlamı bildirir ve o yüzden biz bunlara ne diyoruz? Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman, duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman diyoruz. Mesela geliyor şimdiki zamandır. Gelir geniş zamandır. Gelecek gelecek zamandır. Gelmiş, başkasından duydum ben de, duyulan geçmiş zamandır. Geldi görülen geçmiş zamandır. Bunlar fiillere zaman anlamı katar. Ama bir de dilek tasarlama kipleri vardır ki bunlar da zaman anlamı belirsiz. Zaman anlamı e, yok, hatta belirgin değil diyoruz. Şimdi bak şimdi. Burada gerekli kipine bakalım. Gelmeli. Şart kipi gelse. İstek kipi gele. Emir kipi gel. Emir kipinin eki yok. İstek kipi A E eki alıyor. Şart kipi S S A eki alıyor. Gereklilik kipi de melimal alıyor. Bunların kattığı anlamı ayrı değerlendireceksiniz. Aldığı eke göre de aldığı kipi belirleyeceksiniz. Yani hangisinde işte e, istek kipi var. İşte bakalım şunu lütfen mesela bakın buraya lütfen şunu uzatır mısın? Ah ne kadar kibar bir çocuk. Ay ne kadar da güzel istiyor. İstek kipi demeyeceksiniz. Uzatır olduğu için buna siz görülen pardon özür dilerim geniş zaman diyeceksiniz. Niye R iki almış? Yani fiil kipine bakarken at gözlüğü takacaksınız. At gözlüğünü takıp diyeceksiniz ki bak kardeşim ben bunda R iki var. Bu geniş zaman diyeceksiniz. Kattığı anlam ayrı. O zaman fiilin hangi kiple çekimlendiğini biz aldığı eke göre bakıyoruz. Eğer haber kipleriyle çekimlendiyse zaman, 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 zaman dediği için zaman anlamı var diyorsunuz. Dilek kipleriyle kipi, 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 kipi dediği için bunlara da dilek tasarlama kipleri diyorsunuz. Bu kadar basit.
Şimdi bakın, ÖSYM'nin sorduğu bir soru, üniversiteden çıkmış bir soru. Hangisi de eylem istek kipindedir diyor. En çok istek kipi kafa karıştırır. Yani şimdiki zamanın yor eki olduğunu herkes bilir. Geniş zamanda gelir gelmez olumsuz biraz kafa karıştırır ama bunu da bilir. Gelecek zaman zaten söylerken bile ecek acak çıkıyor. Duyulan geçmiş zaman başkasından duyulma anlamı kattığını sormuş. Görülen geçmiş zamanda ya ben gördüm diyorsun. Gereklilik kipi bazen olasılık anlamı, bazen ihtimal anlamı, bazen işte böyle bir gereklilik anlamı katar. Mesela o dün buraya gelmiş olmalı yani belki de hani olasılık. Derslerine çalışmalı. Burada gereklilik anlamı katıyor. S S A bazen şart, bazen dilek anlamı katabilir. Hatta bu yüzden buna dilek şart gibi de denir. Mesela keşke gelse. Bak burada mesela dilek anlamı katıyor. Gelse başarılı olur. Orada da şart anlamı katıyor. Ama istek kipi, ben en çok istek kipinden korkarım. İstek kipi öğrencileri tongaya düşürebilir. O yüzden buraya bakalım. Hangisi istek kipindedir diyor. Yarın öğleden sonra bize gelir misin? Ne kadar kibar, ne kadar güzel istiyor. Hayır! Burada R var. Bu dolayısıyla geniş zaman diyeceksiniz arkadaşlar. Bu güzel havada biraz yürüsem. Ah keşke, ne kadar güzel olur. Hayır! S S A diyor. Bu dolayısıyla dilek şart gibi diyeceksiniz arkadaşlar. Sakın sakın tongaya düşmeyeceksiniz. Bugün İngilizce öğrenelim. Püf, hiç de isteyesim yok ama. Ama öğrenelim bak. E A var. İşte bu doğru cevabımız olan istek kipidir arkadaşlar. Ödevlerinizi zamanında yapınız lütfen. Bunu istiyorum sizden. Gibi duruyor ama hayır. Yapınız herhangi bir kip eki almadığı için, yani ne yor eki almış, ne görülen geçmiş zaman, ne duyulan geçmiş zaman, ne gelecek zaman, ne geniş zaman eki almadığı için yapınız emir kipidir arkadaşlar. Sadece şahıs eki almış emir kipi. Keşke sabah erken kalksa. S S A diyor. Bu da yine dilek şart kipidir arkadaşlar. Kip eklerini bir de altını istiyorum. Burada S S A var. Burada kip eki yok. Burada A E var. Burada S S A var. Burada R var. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. Ekine bakıyorsun, sonra da kaçıyorsun. Bir de anlam kayması var. Fiilin çekimlendiği kipten farklı anlam taşımasıdır. Öğrenciler şu an çalışıyor. Bak şu an diyor. Şimdiki zaman kullanmış. Burada dolayısıyla anlam kayması yok. Zaten anlam kayması kötü bir şey değil. Anlam kayması Türkçenin bir zenginliği. Onlar her gün çalışıyor. Bak her gün geniş zaman ama şimdiki zaman kullanmış. Esasında onlar her gün çalışır demek istiyor. Yani fiil şimdiki zamanda çekimlendiği halde geniş zaman anlamı taşıyor. İşte burada anlam kayması var. Yarın size gelirim bak. Yarın diyor ama gelirim diyor. Geniş zamanda kullanmış. Aslında yarın size geleceğim demek istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne demek istiyor? Yarın size geleceğim derken R geniş zaman kullandığı halde, fiilin çekimlendiği kip geniş zaman olduğu halde kullanıldığı anlam gelecek zaman. Allah ne muradınız varsa versin. Versin emir kipi. Tövbe haşa. Emir mi veriyorsun haşa? Çarpılacak. Hayır. Allah ne muradınız varsa vere demek istiyor. İstek kipi anlamında kullanıyor. Dolayısıyla burada da anlam kayması var. Gelecek hafta sonu arıyorum. Yani gelecek hafta sonu arayacağım demek istiyor. Dolayısıyla burada da fiil şimdiki zamanda çekimlense bile as- esasında anlamı gelecek zaman. Hemen üniversiteden çıkan sorulara bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi eylem kipinde bir anlam kayması olmuştur diyor. Pazar günü gelmeye çalışacağım. Zaten pazar günü ileride ve zaten gelecek zaman. Burada anlam kayması yok. Sabahları erken kalkmayı sevmiyorum. Bak sabahları derken her sabah demek istiyor. Ama sevmiyorum diye şimdiki zaman kullanmış. Dolayısıyla esasında pazar, e, sabahları erken kalkmayı sevmem demek istiyor. Geniş zamanda kullanmış anlamını ama şimdiki zamanı kullandığı için burada anlam kayması var. Yağmur yağdığı için gelememiş, zaten geçmişte ve duyulan geçmiş zaman. Söz verdi yarın buraya uğrayacak, yarın diyor ve ecek acak. İstanbul'a gitmekten vazgeçmişler, mişler ve geçmiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Sevmem demek istiyor geniş zaman ama şimdiki zaman anlamında şimdiki zaman kipinde kullanmış. Başka bir üniversite sınav sorusu. Bundan yakın zamanlarda geldi. Aşağıdakilerin hangisi yapılmakta olan bir iş bildirilmektedir? Yapılmakta olan bir iş ne demek? Yani şimdiki zaman. Yarın erkenden yola çıkıyoruz. Yarın diyor. Dolayısıyla yarın erkenden yola çıkacağız demek istiyor. Yani burada yapılmakta olan değil, yapılacak olan bir iş bildiriliyor. Anlam kayması var. Verdiğin kitabı büyük özellikle okuyorum. Şu anda da okuyorum. İşte cevabımız bu. Küçük halam öbür gün bize geliyor. Bak öbür gün bize geliyor derken öbür gün bize gelecek demek istiyor. Dolayısıyla burada da fiilin çekimlendiği kipten farklı bir anlam var. Yapılmakta olan değil, yapılacak olan bir iş bildiriliyor. Savaşta ölen dayımın adını bana koyuyorlar. Yani o adı bana koymuşlar demek istiyor. Fiilde yapılmakta olan değil, yapılmış olan bir iş anlatılıyor. Çarşamba günü ölüyor. Yani çarşamba günü ölmüş, vefat etmiş. Perşembe günü de gömüyorlar. Perşembe günü de gömmüşler demek istiyor. Dolayısıyla burada da yapılmakta olan bir iş değil, yapılmış olan bir iş anlatılıyor. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği. Verdiğin kitabı büyük bir zevkle okuyorum. Şimdi özetle kip eklerimiz belli. Okuyor şimdiki zaman. Sevmiş duyulan geçmiş zaman. Tanımalı gereklilik kipi. Anladı görülen geçmiş zaman. Ee, işte yazar geniş zaman. Çalışsa şart kipi. Gele istek kipi. Öğren emir kipi. Bak hiçbir şey kullanmıyoruz. İşte bırak emir kipi bak. Bunlarda hiçbir kipi kullanmıyoruz. Şimdi şahıs eklerine bakalım. Okuyorum. Ben okuyorum. Sevmişsin. Sen sevmişsin. Tanımalıyız. Biz tanımalıyız. Anladı o anladı. Yazarsınız. Siz yazarsınız. Yani bu yazıyı sonra yazarsınız tabii ki. Buraya dikkat edin. İsim olmaması lazım burada. Sonra yazarsınız mesela. Bu da siz ikinci çoğul şahıs. Çalışsak, biz çalışsak. Geleyim, ben geleyim. Öğren, sen öğren. Öğrensin, o öğrensin. Bak emir kipi. Kipeki yok, şahıs eki var. Bırakınız dediğinde bakın bunlar hep şahıs eki olduğunu göstermek için buraya ayrı yazıyorum. Yani emir kipinin eki olmadığını da buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde daha fazla çekimli fiil kullanılmıştır? Yine zor bir soru. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Erken gelirseniz size yardımcı olurum. Bak gelirseniz S S A var ve geniş zamanı şartı. Yardımcı olurum. Burada iki tane çekimli fiil var. Okuyup inceledikten sonra daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Sadece düşünüyorum burada fiil. Bir tane var. Okuyup inceledikten anlayacağınızı bunlar hep fiilimsi. Bu binanın içerisinde onlarca farklı büyüklükte oda vardı.
Vardı. Bu bir isim. O zaman burada sıfır tane var. Buraya gelip bizi görmenizi istiyoruz. İstiyoruz. Bir tane var. Sanma ki seni unuttum. Aklımdan çıkardım. Burada üç tane var. Neden? Çünkü sanma emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Unuttum görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Çıkardım e, geniş zaman, geniş zaman hikayesi çekilenmiş bir fiil. O yüzden cevabımız Edirne. Şimdi fiilde anlam özellikleri en son bin dokuz yüz seksen üç Ö Y S'de sorulmuş demiştik ve o günden beri çıkmadı demiştik. Daha çok geçişli, geçişsiz, etken, edilgen diye soruyorlar demiştik ama buraya da bir kez daha hatırlayalım. Hani namazı kılmak diyoruz ya, onu kılmak diyebildiğimiz için kılış fiili. Yani onu okudu, onu kırdı, onu inceledi, onu sezdi, onu düşündü diyebiliyoruz. Durum fiili onu durdu diyemediğimiz için arkadaşlar burada da onu alamayan, nesne alamayan fiiller. Onu gülüyor, onu esniyor, onu uyuyor, onu koştu, onu durdu diyemiyoruz. Bunlar da durum fiili. Oluş fiilleri ise bir oluşum bildiriyor, bir değişim bildiriyor. Uzadı, büyüdü, genişledi, çürüdü, bayatladı gibi şeyler oluş fiilleri oluyor. Şimdi o zaman buraya bakalım. Bugün geç geleceğim dediğimizde onu geleceğim diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O yüzden bu bir durum fiili. Ben dediği için birinci tekil şahıs. Hangi kip? Şimdiki zaman haber kiplerinden gelecek zaman. Ecek acak diyor. Bu kadar basit. Şimdi geldik ek fiile. Ek fiili de anlatalım ve birkaç dakika içinde dersimizi bitirelim arkadaşlar. Ek fiil nedir? Çekim ekidir. Ne işe yarar? İsimleri yüklem yapar ki Ö S Y M en çok bunu sorar arkadaşlar. Fiilleri bileşik çekimli yapar. Bunu da test kitaplarında görürsünüz daha çok. Ben bir, yani bileşik zamanlı fiili bileşik zamanlı fiil diye sorar Ö S Y M. Bileşik zamanlı fiilde ek fiil var mı yok mu? Söyle bakalım haydi. Öyle bir şey demez. Ek fiili isimlerde sorar. Ama biz yine de öğreteceğiz size. Ben bir öğretmen diye bir cümle olmaz. Ben bir öğretmen. Are you tourist? Sen bir öğrenci. Kebap çok güzel. Sultanahmet çok güzel. Bak bunlar, bu cümleler olmamış yani. Bu cümleler değil. Dün çok yorgun. Ne diyorsun ya? O bir doktor. Bak. Öğretmen, öğrenci, yorgun, doktor kelimeleri isim oldukları için bir türlü lokomotifleşemediler. Yani cümle vagonlara sahip ama lokomotifi yok. Buraya bir lokomotif lazım. Bunu lokomotif yapmak için bunlara da bir ek geliyor. İşte ek fiil geliyor. Ben bir öğretmenim dediğinizde bu bir ek fiildir. Sen bir öğrencisin, bu bir ek fiildir. Dün çok yorgundu, ek fiil. O bir doktormuş, ek fiil. İşte burada yazdığım bu böcek gibi olan im, sin, idi, imiş bunların her biri birer ek fiildir arkadaşlar. Ve isimleri yüklem yapar. Şimdi isimleri yüklem yaptığı zaman mesela ben öğretmenim, sen öğrencisin, o çalışkandır dediğimizde bu geniş zamandır. Hatta bazen geniş zamanda üçüncü tekil şahısta ek fiilin dır eki kullanılmayabilir. O, o çalışkan da diyebilirsin yani. Hani sen öğrenci diyemezsin, sen öğrencisin demen gerekir ama o çalışkan diyebilirsin. Bileşik zamanlı fiillerdeki çekim yoktur. Ben öğretmendim hikaye, yani idi'yi kullanıyoruz bu sefer. Sen öğrenciydin hikaye, o çalışkandı idi. Bu isimlere gelen hali. Ama fiillere de okuyordu, sevecekti, yapmazdı diye de şimdiki zamanın hikayesi, gelecek zamanın hikayesi, geniş zamanın hikayesi olarak kullanılabilir.
Rivayet ise arkadaşlar imiştir. Ben öğretmenmişim. Sen öğrenciymişsin. Vay be, sen öğrenciymişsin. O çalışkanmış dediğimizde burada rivayet olur. Fiillere de okuyormuş şimdiki zamanın rivayeti, sevecekmiş gelecek zamanın rivayeti, yapmazmış geniş zamanın rivayeti olur. Şart ise isedir arkadaşlar. Ben öğretmensem, sen öğrenciysen, o çalışkansa dediğimizde isimlere gelmiş olur. Okuyor ise dediğimizde şimdiki zamanın şartı, sevecekse dediğimizde gelecek zamanın şartı, yapmazsa dediğimizde de geniş zamanın şartı olur. Birleşik zamanlı fiil şudur. Yazıyor idi. Yani şimdiki zamanın hikayesi. Şimdiki zamanın rivayeti yazıyor imiş. Şimdiki zamanın şartı yazıyor ise olur. Buna da birleşik zamanlı fiil diyoruz. Hemen üniversiteden çıkmış birleşik zamanlı fiil sorusuna bakalım. Eşyalar yerleştirilince otobüs yolcuları da otobüse yolcular da bindi. Şoför beklemek için kontağı açtı bak. Bindi fiil ama sadece görülen geçmiş zaman. Açtı fiil ama sadece görülen geçmiş zaman. O sırada otobüs yazıhanesinden biri fırladı. Fırladı görülen geçmiş zaman. Otobüse koşuyordu. Soluk soluğa yetişti. Önümüzdeki tek boş yere oturdu. Çevresindekileri selamladı. Otobüsteki herkesi tanıyordu diyoruz. Dolayısıyla bak koşuyordu, tanıyordu diyebildiğimiz için burada iki tane birleşik zamanlı fiil var diyeceğiz. Hangisine ek eylem farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Buraya bakalım. Şimdi ek eylemin iki işlevi vardı. Bir, isimleri yüklem yapıyordu. Mesela Ali mutlu, mutluydu dediğimizde isimleri yüklem yapan göreviydi. İkinci görevi ise neydi? Fiilleri birleşik zamanlı yapıyordu. Yani Ali geliyor dediğimizde burada ek fiil yoktu. Burada sadece şimdiki zaman eki vardı. Ali geliyor dediğimizde fiili birleşik zamanlı yapıyordu. Şimdi bakalım. Başarmak isteyenler için her türlü imkan burada mevcuttur. Burada birinci görevinde kullanılmış. Bak buraya birinci görev yazıyorum. Tahmin ettiğimizden daha da yüksekmiş. Bak ismi yüklem yapmış. Burada birinci görevi. Sendin tüm korkularımızın çaresi. Tüm korkularımızın çaresi sendin demiş. Burada yine zamir yüklem yapmış. Ki bu da üniversiteden çıkmış bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir ek fiil alarak yüklem olmuştur demiş. En sevdiğimiz kent İstanbul'dur. Burada da yine birinci görevde kullanılmış. Çalışırsan sınavda daha iyi notlar alırsın. E, alırsın da yok. Allah Allah diye düştüğünüzü görür gibiyim. Halbuki çalışırsan demiş. Yani geliyorsa gibi çalışırsan da birleşik zamanlı fiilde kullanılmış diyebiliriz. Birleşik çekimli fiilde kullanılmış diyebiliriz. Ödüllü sorumuzda kaç tane bağlaç vardır sorusuydu. Kimi kışa hemen alışır ve kalın kitapları alır eline. Kiminin aklı yazda gezme ile tozmalıdır. Gezme ve tozmalıdır daima. Kimi ise dört mevsimin dördünde de sonbahar halinde diyor ve ise var. Dolayısıyla buradaki bağlaçlarımız bunlardı. Sizlere gramatikten mutlaka mutlaka fiilleri e, ve ek fiilleri sorularını çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Burada son derece seçici, temel düzey, öğretici, metinli, kapsül bilgiler, yeni nesil ve zor ve ötesi. Bakın yanlış anlamayın, mor ve ötesi, zor ve ötesi sorularımız var. Bunları güzel güzel çözün. Harika soru çözümleri de yaptık. Ve tabii ki yine en önemli kısım olan paragrafixle alakalı, paragrafla alakalı bol bol sorular çözün. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.